Sizi Geyikli'ye kahvaltıya bekliyoruz.
Kendim ben bu sektöre 13 yaşında girdim. Köyümde. Eski taş baskı değirmeninden bu işe başladım. Aşağı yukarı 31 yıl oldu. Bu sektörde adım atalı. Tabii sektörün başı dede. Dede bayrağı babaya teslim etti. Baba ben dedi bu bayrağı, şanlı şöhretli bayrağı bu şekilde aldım. Ben sana teslim ettim dedi. Dalgıcı tescilleteli aşağı yukarı 20 yılımız, 19 yılımız oldu dalgıç markasını tescilleteli. Tabii o zamanlar tesciller biraz daha zor koşullar, şartlarda tescil olup ve daha sonra açık dökmeyle ve eski testilerin içerisinde saklanıp da satılıyordu zeytinyağları. Tabii gün geçtikçe teknoloji ilerledi, tenekeler çıktı, cam şişeler çıktı, pet şişeler çıktı ve o devre biz ulaştık. Şu an bu işe biz Bayramiç'te başladık. Geyikli'ye, bu işin merkezi Geyikli'ye taşıdık işletmemizi. Biraz önce gezmiş olduğumuz arka taraftaki tesisimizde bu faaliyeti gösteriyoruz. Geyikli biliyorsun bir de Çanakkale dünyanın ikinci oksijen kaynaklarından bir tanesi olan Kaz Dağları. Önümüzde deniz, akşamki meltem rüzgarlarının esintisi ve Kaz Dağı'nın oksijenin birleştiği noktada biz bu faaliyetimizi sürdürüyoruz. Zeytin ağacı Çok sıcak ve çok soğuk iklimi sevmeyen bir zeytin ağacı. Yani ılıman bir iklimi seven bir zeytin ağacı. Gündüz sıcaklığı ne kadar 40 derece burada bizim bölgemizde olsa da ama akşamki denizin meltem rüzgarının esintisi o ağacı rahatlatıyor. Onun için bizim sadece zeytin ağacına yönelik değil, burada kirazımızdan, şeftalimizden, domatesimizden, işte salçasından, kapya biberinden bütün meyve sebze çeşitleri Çanakkale bölgesinde kaliteli ve toprağı ve havası değişik olduğu için kaliteli bir üretime sağlıyor. Her yaşamın bir umudu, hayali olduğu gibi bizim de bir yaşamımızda bir hayalimiz vardı. Hep ihracat yapmak. Yani bu ülkede hiç kimsecik karnım aç veya ben işte iş bulamıyorum diyenlere ben bir de böyle hayret ediyorum, öyle söyleyeyim. Yoksa herkes bu memlekette hani taşı sıksa toprağından suyunu çıkartır misali. Bizim hayalimiz hep ihracat yapmaktı. Yani amacımız karın doyurmak değildi. Yoksa karın doyurmak olsa da işte günlük 3 kilo zeytin, 5 kilo yağ satar, Allah bereket versin, karnımızı doyurduk. Ama hedefimiz vardı. Yani yurt dışına bu bölgenin, bu yörenin zeytinini ve zeytinyağını ihracat etmekti bizim hayalimiz ve bu hayalimize 3 yıl önce kavuştuk. Şu an 8 ülkeye zeytinyağı ihracatı yapıyoruz. Küçük de olsa 5 palet, 8 palet, 10 palet. O da her gönderdiğimiz ülkede Çanakkale Geyikli Ezine yazıyor ambalajlarımızın üzerinde. İngilizce de olsa, Türkçe de olsa. Tabii bu hem sektörel bazda onura ediyor yani insanları. Mesela bir Geyikli'ye karakol komutanı geldi. Onun Almanya'da bir arkadaşı var. Geyikli'ye yeni geldiğinde Almanya'daki arkadaşı ben Geyikli'nin zeytinyağını kullanıyorum burada diye ona WhatsApp'tan resim atmış. O da biz küçük sticker vermiştik de burada. O da o resmi ona atmış. Yani Almanya'dan bir bağdaşma oluştu böyle. O da tabii insan bunları böyle yaşayıp görünce insan ister istemez gurur duyuyor. Bizim iki masamız vardı fabrikayı kurduğumuzda. Gelen kişilere zeytinyağını tattırmadan satmıyorduk. Yani zeytinyağının işte kalitesini, zeytinyağının özelliğini, zeytinyağının nereden ve nasıl, hangi şart ve koşullarda üretimini anlataraktan tattırıyorduk. Sonra iki masadan 4 masaya, 5 masaya çıktık. Baktık ki kahvaltı konseptimiz olacak burada. Eşim dedi illaki ben dedi buraya bir kahvaltı konseptini kurmak istiyorum. Tabii 2 yıl önce onun hayalini gerçekleştirdik. Mutfağın duayeni oldu eşim de burada.
İki masayla biz bu işe başlayıp şu an öyle bir konsept sağladık. Güzel bir konsept oluştu. Sade ve butik. Ben buradan yine zeytinyağla ilgili halkımıza da şunu söylemek istiyorum. 5 yıl önce nasıl bir kaliteli zeytinyağını nasıl biliriz dendiğimizde kokusundan, renginden, nefasetinden ve o çiğ kokusuyla anlaşılırdı zeytinyağı. Ama şu an öyle bir şey ki kalpazanlar öyle bir zeytinyağı üretimi yapıyorlar ki sahte zeytinyağını. Bakıyorsun rengi erken hasat gibi yeşil. İçini koklayıp baktığında zeytinyağının esansını atmışlar. Esans kokuyor. Yani halkımız nereden yağ alırız, nasıl kime güveniriz dediği zaman bir butik işletme bulsunlar. Özellikle ben geyikli zeytinyağını halkımıza tavsiye ediyorum. Yani Geyikli'de 10-15 tane bu işin ticaretiyle uğraşan sektör var ve onların da herkes birbirini de çok iyi tanıdığı için hangi koşul ve şartlarla bu ürünü üretildiğini herkes birbirini bildiği için iyi biliyor. Geyikli'den zeytinyağı alsınlar. Yani Geyikli'nin zeytinyağını her zaman için tercih etsinler. Ambalajlarda olsun, yöresinde olsun. Ben yine de halkımızı Geyikli'ye zeytinyağını satmaya değil, zeytinyağını tatmaya davet ediyorum. Her yerden zeytinyağı almasınlar. Biz bile sahte zeytinyağının tahlil yapmadan onun sahte yağ olduğunu bile şüpheleniyoruz. O derecede bu kalpazanlık çetesi çoğaldı. Halkımız hakikaten de bu işi yapan, bu işi bilen kişilerle zeytinyağı alsın. Çünkü zeytinyağı sağlık için insanlar kendi sağlığı için alıyorlar ama sahte zeytinyağı bünyenin de zararı var. Kanserojen yapma riskine de sahip bu. Onun için 10 liraya 15 liraya zeytinyağı yok kesinlikle. Zeytinyağı 25 lira 30 lira şu an üreticide bir zeytinyağı. Çok zor meşakkatlerle bu zeytinyağı elde ediliyor. Kaliteli bir zeytinyağı. <clears throat> Aslında bunun üretim esnasında yine tabii sizlerle tekrar birlikte oluruz inşallah. Yani üretimin işte zeytinden ve nasıl zeytinyağına dönüştüğünü o yolu hem halkımıza göstererekten hem anlataraktan bunun bir gün inşallah yine sunumunu yaparız sizlerle birlikte. Dolayısıyla yani biz bu işe çekirdekten yetiştik.
Dallandık, budaklandık bu işte. Bu işte ben yıllarımı verdim. Bizim zeytin ağacı olmazsa, zeytinyağı olmazsa biz yapamayız. Biz zeytinyağsız bir yemek yiyemeyiz. Zeytin ağacı olmadan yaşayamayız. Çünkü biz onun fidanından ta ki ilacına kadar, sulamasına kadar, toprağına kadar, budamasına kadar toplanıp da şu ambalajın içine giresi kadar bizim kendimize ait. Biz her gün bahçelerimizin genelde içindeyiz. Tarlalarımızın içerisindeyiz. Hem bu işletmemiz adına hem de tüketici halkımız adına yani en sağlıklı, en doğal yöntem ve koşullarla bu üretimi üretip halkımıza sunmak. Hedefimiz bu.
Öncelikle Selma'nın mutfağına hoş geldiniz. Menemenimiz sıcaklardan, sucuklu yumurtamız, hepsi kendi yaptığımız salçamız, peynirimiz, zeytinlerimiz, yağlarımız ve pişimiz. Hepsini zeytinyağla yapıyoruz. Özel sızma zeytinyağı dediğimiz ürünle yapıyoruz. Ve zeytinyağında peynir çeşitleri, aynen.
Yine peynir çeşitlerimiz yine kendimize ait olan.
Bu koronavirüsten girdiği zaman dedik ki bahçe yapalım arka tarafa. Bir bahçemizi yaptık, çok güzel. Ve gelen müşterilere de sepetimizi verip toplamak isteyenler arka tarafta domatesdir, salatalıktır, biberdir toplayıp mutfağa getirip biz de tekrardan çıkartıyoruz.
Evet.
Sonra.
Bu kahvaltı kültürü bu yöreye mi ait?
Evet, bu yöreye ait. Özellikle pişimiz. Pişimizi, menemenimizi ve salçamızı.
Peki pişiler zeytinyağlı mı?
Evet, zeytinyağlı kızarıyor.
Çok iyi. Sigara böreği.
Aynen. O da yine kendimizden yaptığımız. O da yine zeytinyağlı. Yani buradaki ürünlerin hepsi zeytinyağlı yapılan.
Sizi Geyikli'ye kahvaltıya bekliyoruz.